Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğa, doğal afetlere karşı hayatta kalacağız. Şimdi bakalım bu kulede ne varmış? Ee, daha başlıyor galiba. Arkadaşlar şey olabilir. Kasırga. Yuh. Bundan sonra çıkamazlar. Arkadaşlar bu, bu oyunda amaç doğal afetlerde hayatta kalmak. Kasırga, bak şu, kasırga oluşuyor. Kasırgada hayatta kalacaksınız. Öyle. Oyunun mantığı doğal afetlerde hayatta kalmak ve tecrübelerinizi geliştirmek. Ne yaparsanız hayatta kalacağınızı öğrenmek. Hatta bunu sadece oyunda yapabilirsiniz. Çünkü e, gerçekte ve doğal afetler var ama e, çok nadiren gerçekleşiyor. Veya fazla gelişebilir. Geç, siz beni boş verin ya. Şimdi tornado ülkemizde görülmezken, yani kasırga, tornado demeyeyim de tornado zaten kasırga demek. Bak adam patates olacak şimdi, kafasına bir şey de düşmez. Arkadaşlar kasırga evlerin çatısını uçup size fırlatabilir. Yani çok ciddi can ve mal kayıplarına yol açar. Ülkemizde oluyor mu? Evet. Yani daha önce olmuyordu da şimdi oluyormuş. Ee, arkadaşlar bir de bu oyunda Prison Panic diye bir yer var. Orada fotoğrafınız çekildiğinde hapishaneye düşüyorsunuz. Hapishaneden size nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Ee, şimdi şu bitsin. Arkadaşlar bir daha sakın suya atlama. Heh, şimdi atlamam. Arkadaşlar Prison Panic çıkarsa, yani hapishane paniği. İşte o çıkarsa mutlu olurum. Çünkü e, orada bir hile var, onu göstereceğim. Adam kasırgadan çıktı. Adamın son hali bu ya. Sana ne oldu böyle? Şimdi atlarsanız yüzde yüz ölürsünüz. Heh. Mutlu ev. Çok mutlu olacağız zaten. Arkadaşlar tahterevalli gördüm, hadi. Yüksek bir yere çıkayım en iyisi. Adamın can patates olmuş. Arkadaşlar burada Happy Home'da şöyle bir şey var. Şimdi fırtına olabilir. Fırtına olsa yüksek yerlere çıkmanız gerekiyor. Yani yüksek yer dediğimi bacaya çıkabilirsiniz. Noel Baba gibi aşağı kayabilirim bir de. Şimdi ne var? Allah! Tüm animeler geldi. Tırmanın arkadaşlar, tırmanın. Noel Baba geldi. Şimdi Blizzard. Tamam, Blizzard ne be? Aa, sığınacak bir yer. Burası olmaz.
Tamam. Allah, öldüm. Blizzard ne be? Arkadaşlar bu oyunu oynamayacağız. Şimdi Blizzard'ın ne olduğunu bilmiyorum ama bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar bir de artık istek almaya başlıyorum. Artık siz bana Roblox'tan istediğiniz oyunları gönderip e, <clears throat> şey yapabilirsiniz. O oyunları oyun oynamamı isteyebilirsiniz. Artık açık olan bir videomu videoma yorumlarınızı yazın. E, dikkatli ol. Arkadaşlar ilk bulduğum yorumu okuyacağım. Ve orada yazan oyun adını okuyup e, oyunu oynayacağım. Hem de siz istediğiniz oyunlara. E, şey bir de artık şey bu oyun kastı. Arkadaşlar artık yorumlara yazıp istediğiniz oyunları bana istek gönderebilirsiniz. O oyunları oynayacağım. Ee, sevdiğim bir tane oyun olabilir. Tek tek tüm oyunlara bakacağım. Roblox'un tümü. O zamana kadar küçük bir ara verelim. Arkadaşlar uzun süre Jurassic World de çekmiyorum. Bu oyuna yeni bir güncelleme gelmişti. Onu yapalım. T-Rex yemekleri pişiriliyor diyor. Arkadaşlar bir de artık arkadaşlar geri döndüm. Ee, zamanımız kısıtlı. Arkadaşlar şimdi heh, oyun açılıyor. Oyunu göstereceğim. Ama ee, arkadaşlar bundan sonradan geri... Evet arkadaşlar Shark Bite'la devam edeceğiz. Umarım bu açılır. O zaman da gelelim. Hadi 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 hadi. Gidelim. Arkadaşlar oyun Türk doluymuş herhalde. Şimdi bunu böyle oynamak daha mantıklı. Arkadaşlar ben birkaç tane Kozge altı yüz beş şey kazandım. Oha. Tamam, bu güzel. Bunlarla örümcek ağı atan silahı alacağım. Örümcek ağı atan silah da bayağı güçlü. Ben diğer hesabımda almıştım.
Ee, şimdi hazırım. Silah görünmüyor. Tamam. Yok vallahi kim sıkacağım. Ateş! Aha. Lan köpek balığına en yakın yer bizim mi? Biz miyiz? Ateş! Bu gemi kim sürüyor? Haydi lan. Allah belasını versin o köpek bana. Evet. Arkadaşlar şimdi örümcek ağından silahı göstereyim. Arkadaşlar şunu almıştım. Şunu almaya değmez. Şunu al. Arkadaşlar ben altı yüz elli biriktirip hedefim bu. Veya şunu alabiliriz. Bu altı yüzlük şu an alabiliyorum ama almayı tercih etmiyorum. Neden acaba? Para çok zor kazanılıyor. Özellikle köpek balığı alıyorsan. İşin sorunlu yanında bu. Örümcek ağ silahıyla daha önce bir şey bulmuştum. Bir deniz kabuğu. Deniz kabuğunun içinde bir şey. Ona ateş etmiştim. Elimde silah da vardı. Oyun başlamıştı. Beni almamıştı. Ee, şey olmuştu sonra. Deniz kabuğu duruyordu. Ben ateş ettiğimde etrafını kaplamıştı ağ. Sonra oyun error verip ben çıkmak zorunda kalmıştım. Müziği dinlemek için. Aha arbede çıktı. Aa, Süleyman. Oğlum. Sana intikamlıyım lan. Yoksa gel lan bana. Sanki beni yakalayabilecek Süleyman ya. Süleyman hoş, hoş. Köpek kovalıyoruz şimdi.
Arkadaşlar işte ben bundan bulmuştum. Bu şey buna bana silahımı vermişlerdi. Beni karada bırakmışlardı. Herhalde bunun için beni bur- burada bırakmışlardı. İçinde bir şey var. Buna ağ silahıyla ateş ettiğimde etrafını ağla kaplanmıştı. Ağ silahının bir özelliği de buydu. Sonra bu, bu şey ne olduğunu ben de bilmiyorum. Adamın adı yaprak sarma mı? Arkadaş, arkadaşlar şimdi videoyu kapatmam lazım. Çünkü babaannem de işte sorun oldu biraz. Ee, neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu benim geri dönüşümde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olun. Bay bay.